Yok artık. Efe. Efe.
Hı?
Ne oldu lan?
Sıkıştım, çok sıkıştım.
Çabuk çabuk yataklara işeyeceksin ulan. Kalk yataklara işeyeceksin. Kalk ulan. Yetiş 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 yetiş. Çabuk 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 çabuk. Yetiştik yetiştik yetiştik.
Ne oluyor ya? Ne bu tantana?
Ay. Çabuk çabuk çabuk. Hop geç bakalım. Geç bakalım. Şişi gelmiş seninki. Ha. Yardım edeyim mi lan?
Gerek yok.
Kapağı kaldır ama.
Biliyoruz herhalde.
Allah Allah.
Ya kapatsana kapıyı.
Tamam lan. Haklı çocuk.
E giyinmişsin sen.
He.
İyi ben de giyineyim, kahvaltı hazırlayayım o zaman. Bir de evi temizlemek lazım. Sosyal hizmetler gelecekse.
Bir şey soracağım. Bunlar neyi kontrol edeceklermiş?
İşte çocuk burada yaşayabilir mi diye odasına falan bakacaklar.
Allah Allah. Niye yaşayamasın canım? Ulan iyice gerildim ha.
Gerilme ya, kendin ol yeter.
İyi, ben ekmek almaya gidiyorum. Poğaça falan bir şeyler alayım da. Sen de çay demlersin sana zahmet.
Nereye?
Ekmek almaya.
Ekmek nereden alınır ki?
Manavdan.
Ha.
Yok artık. Oğlum ekmeğin manavda ne işi var lan? Sen ekmek nereden alınır bilmiyor musun? Sen ekmek almaya hiç gitmedin mi? Ulan bunlar hakikaten çocuğu hayattan koparmışlar ha. Gel. Gel ben seni gerçek hayatla tanıştırayım. Gel koçum.
E dur, pijamaları var.
Ya ne olacak pijamaları varsa? Millet donatlet oturuyor burada balkonda. Bir şey olmaz. Hadi.
İyi montunu giydir bari.
Herhalde ya.
Bir de ekmek ekle bize.
Gel bakalım seç şuradan ekmeği. Hoppa.
Seç bir tane. Seçsene oğlum, ne bakıyorsun?
Nasıl seçeceğim?
Gözünle.
He tamam. Al işte şuradan tut. Tut.
Ya yandım.
<laughs> Bir şey olmaz lan. Al bakayım. Bak ekmeği alan köşeyi kapar. Böyledir bu yani. O senin, bu benim. Götür. Hı. Ne kadar borcumuz?
on yedi lira.
On yedi. Al bakalım. Hallet hesabı.
Parayı alayım.
Üstüne al paranın delikanlı.
Hesap tamam mı patron?
Tamam.
Yürü bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olun, güle güle.
Mehmet'im ne haber?
Sağ ol.
Mithat abi hayırlı işler.
Oo, sağ olasın Hasan'ım.
Hayırlı işler.
Sağ olasın ufaklık. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi ikram edeyim.
Yok kahvaltı yapmadık daha, eyvallah.
Sağ ol.
Aslan parçası.
Geldim. Ne oluyor ya? Ne işin var senin burada?
Nerede o herif?
Ne oluyor? Ali Kemal!
Hasan! Oynayalım mı biz de?
Bilmem ki.
Oynayalım bence. Çocuklar! Şşt! Alsanıza lan topu. Biz de oynayalım azıcık. Hoppa! Aferin lan size. Dal hadi aralarına geliyorum ben de. Sen de. Hay koçum benim be. Vur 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 vur. Saldır lan. At bakayım at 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 at. Koçum benim be. Efe geç. Vur lan. Aferin sana. Git sen de git. Saldır. Koçum benim be. <laughs> Hayırdır birader? Neye bakıyorsun?
Hasan Çetin değil mi?
Evet. Aa, sosyal hizmetler dedi mi ya?
Evet.
<laughs> Merhabalar efendim. Merhabalar.
Merhaba. Efe hangisi?
Ee, şu sarı olan Efe! Şşt! Başla.
Memnun oldum delikanlı.
Oyna daldı. Ya kusura bakmayın böyle. Vallahi biz geçelim içeri.
Sakıncası yoksa çocuk oynamaya devam etsin. Daha sonra gelir.
Ha. Bilmem olur mu ki?
Yanımızda olmaması daha doğru.
İyi madem öyle. Şş, Efe. Bana bak. Gel yanıma. Bak siz oynamaya devam edin. Biz abiyle yukarı çıkacağız, tamam mı?
Bir şey olursa kapı açık gelirsin. Hadi koçum benim oyna. Arabalara dikkat edin ha.
Çok dikkat et.
Ee, o zaman ben önden gideyim, iki dakika bekleteceğim sizi. Kusura bakmayın. Annesine haber ver.
Estağfurullah.
Nerede bu adam, çağır gelsin.
Ali Kemal ne konuşacaksanız sonra konuşun. Şu an sırası değil, gider misin?
Hiçbir yere gitmiyorum, Hasan'ı çağır.
Çağırmıyorum.
Hasan nerede?
Ya sana ne?
Buradayım lan, buradayım. Hayırdır oğlum, senin ne işin var burada?
Sen kimsin lan benim şirketime ortak oluyorsun ha?
Ne şirketi lan, ne ortaklığı?
Annemden hisse istemişsin.
Oğlum ne hissesi, ne şirketi? Bas git, sonra konuşuruz.
Ne konuşacağım lan ben seninle? Ne konuşacağım oğlum, sen konuşulacak adam mısın? Efe falan senin umurunda falan değil lan. Sen her şeyi para için yapıyorsun. Murat'ı da Efe'yi de kullandın lan sen.
Ulan parayla adam satın alan sizsiniz, siz. Parayla... Ulan ben Efe için ölürüm, sen kime ne anlatıyorsun?
Beyler yeter.
Çok, çok özür dilerim. Çok özür dilerim beyefendi. Bakayım. Bu Allah. Ulan yürü git. Yürü git lan buradan.
Oğlum almadan hiçbir yere gitmiyorum. Efe benim oğlum, almadan gitmem.
Baba.
Ulan yürü git. Yürü git lan buradan.
Oğlum almadan hiçbir yere gitmem. Efe benim oğlum.
Efe senin oğlun falan değil. Annesi benim, babası da Hasan. Çok yakında alacağız oğlumuzu senden. Bunu alırsan iyi olur.
Nerede oğlum? Efe!
Lan başlayacağım şimdi senden ha.
Efe!
Çık lan dışarı.
Efe!
Çık lan. Yürü git lan benim evimden. Bir daha görmeyeceğim seni burada.
Efe nerede Efe? Efe'yi almadan hiçbir yere gitmem.
Lan yok diyorum, oğlan benim oğlum. Vermeyeceğim sana.
Bak nerede çocuk? İçeride yoktu Efe. Hadi gidiyoruz oğlum hadi.
Senin yüzünden beyefendiyi de ne hale getirdik. Git oğlum git. Benim başım belaya sokma. Rezil ettin lan beni. Yürü git.
Hasan, oğlum almadan hiçbir yere gitmem.
Bu çocuk benim Ali Kemal.
Oğlum ver gideyim. Efe'yi vermezsen hiçbir yere gitmem Hasan.
Lan yok diyorum, yok. La havle.